Herkese merhabalar. Bugün burada sizlere YouTube sohbet videosu çekmek için toplanmış bulunuyoruz. Uzun bir süredir yoktum YouTube'da. Ve geri dönerken en azından videolara başlarken tekrardan neler yaptım, hayatımda neler geçti anlatmak istedim size. Ve ana konusunda da bir konudan bahsedeceğim. Neler yaptım? Galiba en son Eylül ayı gibiydi video yüklemiştim. O zamandan bu zamana hayatımda dolu değişiklik oldu. İlk yüksek lisanstan bahsetmek istiyorum size. Biliyorsunuz ki ben pdr mezunuyum, psikoloji danışmanım. 2019'da mezun olmuştum. Biraz böyle iş hayatım çalkantılı geçti benim. Neler yaptım bu sürede? İlk olarak yüksek lisansa başlamaya çalışmıştım. Klinik psikolojiden yapacaktım yüksek lisansımı. Sonra vazgeçtim bir şekilde bazı etmenlerden dolayı. Sonra vazgeçip KPSS'ye hazırlanmaya başladım. KPSS bayağı bir zamanımı aldı hayatımda. Sonra biliyorsunuz eski <laughs> videolarda da görebileceğiniz üzere iyi puanlar yapmama rağmen atamadılar. Sonrasında devam ettim. Çalışmaya başladım bu sefer. Hem online psikolojik danışma yapıyorum, hem eğitim danışmanlığı yapıyorum. Bir yandan onlarla uğraşıyorum. İş hayatım var. Aktif. <laughs> Düşecektim. Onlarla uğraşıyorum bir yandan. Sonra yüksek lisansa başladım. Açıkçası yüksek lisans çok böyle şey gelişti. Hani beklenmedik bir yerden, beklenmedik bir şey olur ya bazen başımıza gelir. Öyle bir şey oldu. Tabii başvururken hani farkındayım, olursa nasıl olur? Mesela Düzce'de tuttu benim yüksek lisansım. İşte hiç hani böyle hesap etmedim. İşte ben Düzce'ye nasıl giderim, başvuruyorum ama ne olur sonucu falan diye. Çünkü biraz şey oluyor. Hani başvurayım da gireyim de meselesine dönüyor biraz olay. ALES puanım iyiydi. Okul ortalamam da iyiydi lisanstaki. Sonra başvurdum. Birkaç yere daha başvurdum. İşte tezli oluyor, tezsiz oluyor biliyorsunuz. Sonra tezli yüksek lisans tuttu Düzce'de. Şans eseri. Biraz o ilk 10 kişiye girdim gibi bir şey oldu. Bir de şöyle bir şey var bizim pdr alanında. Yine PDR'ciler bunu iyi bilir. PDR'ci tanıdığı olan da iyi bilir. Herkes çok çalışkan. Yani ele özellikle eskiden giren, işte eskiden okuyan PDR'ciler. Tabii ben 2019 mezunuyum ama hani bu öncesindekiler mesela ya da daha çok çalışkanlar bizde. Bir yere girmek çok zor. Yani YDS puanı yapmak çok zor, ALES puanı yapmak çok zor, okul ortalamaları zaten yüksek vesaire. Zaten o ilk 10, ilk 20 kişi zaten hep en iyileri olduğu için biraz zor oluyor açıkçası girmek. Sonra Düzce'de yüksek lisans serüveni başladı. Derslerimiz online devam ediyor. Bir yandan depremden sonra da online devam etme kararı alındı. Sınav için Düzce'ye gidiyoruz vesaire. Peki nasıl bu süreç? Çok yorucu. Normalde hani tahmin ettiğimden daha fazla yoruluyorum ama daha fazla da şey öğreniyorum tahmin ettiğimden. Çünkü şöyle bir durum var. Şimdi Türkiye'de biliyorsunuz üniversiteler işte kategoriye ayrılabiliyor. Mesela İstanbul'daki devlet üniversiteleri işte daha iyi. Mesela Boğaziçi pdr tabii ki daha iyi. Ama sonrasına geldiğimizde ikinci, üçüncü kulvardaki üniversiteler hani acaba kötü müdür, eğitimi nasıldır, zamanım boşa gider mi diye sorular vardı kafamda.
Sonra başladığımda bunlar tamamen böyle bir şey oldu. Yok yani hani alakası yokmuş. Gerçekten iyi çalıştırıyorlar. İyi şeyler öğreniyoruz. Hocalarımız sağ olsunlar çok iyi. Alanında memnunum açıkçası. İyi ki başladım diyorum. Evet yoruluyorum ama yorulduğuma değdiğini düşünüyorum. Sonucunu aldığım için. Yani aldığımı hissettiğim için en azından. Bir yandan işte eğitimlere devam ediyorum. Çünkü bizim alanda çok fazla işte dışarıdan almamız gereken eğitimler oluyor. Bir yandan çalışmaya devam ediyorum. Ödevler vesaire. Böyle karmaşık bir şekilde hayat devam ediyor açıkçası. Ondan sonra neler yapıyorum? Bakayım bir <laughs> evlilik hazırlıkları. Hayatımın en büyük alanını kapsayan şeyleri anlatıyorum şu an size. Evlilik hazırlıkları devam ediyor. Evlilik teklifi, söz, nişan süreci atlattım ben bu olmadığım vakitte. Hani şey gibi oluyor, yüksek lisansta şimdi hoca mesela bu hafta ders yapıyor, Büşra neredesin? İşte hocam <laughs> sözlendim. 2 hafta sonra ben yokum, gene bir şey oluyor. Ya da hani yokum derken öyle olmuyor aslında. Instagram'dan falan bir şey gözüküyor. Görüyorlar hani beni. Büşra diyor yoksun bayağıdır, ne yaptın, evlendin mi? Hani her hafta bir şey, bir aşama atlatarak geçiyor açıkçası süreç. Çünkü bu zamanlarda biliyorsunuz hani evlilik çok zor, işte onu malum maddi hazırlığı çok zor, işte koşturmak çok zor çalışırken hem bunlara koşturarak hem bir yandan da işte evi hazırlamaya çalışıyoruz. Bir yandan işte çeyiz hazırlıkları, bunların maddi zorlukları vesaire, bunlarla koşturuyorum bir yandan. Bunlar beni galiba bayağı yoruyormuş. Düşündüğümde bayağı bir kocaman bir bulut oldu. Onun haricinde ne yapıyorum? Size önceki videolarda, yani ilk aslında benim YouTube çekme isteğim şeyle başlamıştım. İşte ben KPSS'ye hazırlanırken çok böyle girer YouTube'da işte videolar izlerdim vesaire. Hep böyle hoşuma giderdi. İnsanlar ne yapmış, ne etmiş, işte hayatları nasıl gidiyor vesaire. Böyle bir şey katabiliyorlar mı bana? Mesela 80 işte puan yapan nasıl hazırlanmış gibi. Ondan sonra veya işte bir şey, bir ürün kullanacağım, yüzüme deneyeceğim. İşte o ürün daha önce kullanılmış mı, nasıl yorumlar almış, kullanan ne diyor gibi. Çok hoşuma giderdi. Ben de o yüzden aslında şeyle başlamıştım. Roaccutane tedavisi nasıl olur? İşte ne etkileri var vesaire. Şimdi ben biliyorsunuz 8,5 ay o ilacı kullandım. Sonra ilaç bitti. İlaç bittikten sonra araya bir zaman girdi. Bu zamandan sonra da kendi doktorumla bir tedaviye giriştik biz. Şu an tabii bu tedavinin bitmiş hali. Yüzümde yine yüz makyajı yok. Bu arada yüz makyajını çok böyle yapmıyorum açıkçası. Yani bir düğün vesaire varsa yüz makyajı yapıyorum. Onun haricinde full hani ya göz makyajı ya ruj tarzında ya da gözaltı kapatıcısı tarzında şeyler kullanıyorum. Bu süreçte neler yaptık? Doktorumla altın iğne tedavisine başladık. PRP tedavisine başladık. Tabii bilenler için hemen böyle duyunca anlaşılan şeyler ama aslında biraz yabancı kavramlar. Altın iğne nedir? İşte PRP nedir? Veya bana nasıl etkisi oldu? Ben aslında bu videoda biraz da ondan bahsedeceğim sizlere. Şimdi benim şöyle çok eskiden beri cilt problemlerim vardı. Cilt problemi derken sivilce izi. Yani zamanında bırakılan akne tedavisi, yani o ilaçların önceden bırakılmış haliyle kalan çukurlar beni çok rahatsız ediyordu. Ama bir dönem hani çok taktığım bir dönem oluyordu. Bir dönem hiç takmadığım zamanlar oluyordu. Ama böyle hani yakın kadrajda beni hep rahatsız eden çukurlar vardı açıkçası. Hala var.
Ama eskisi kadar yok. Öyle anlatabilirim. Sonra doktorumla ne yapalım, ne edelim gibi konuştuğumuzda bana altın iğneyi önerdi. Doktorum, sevgili doktorum Sibel Duysak, çok seviyorum kendisini. Çok çok güzel süreçler yaşadık. Hem birlikte çok güzel sohbetler geçirdik. Hem bir yandan işte tedavim devam etti. Sonra galiba seneye de hani devam edebilirim farklı tedavilere. Şimdi size altın iğneyi anlatayım. Altın iğneye başladığım galiba bilmiyorum ama bir 5 seans yapmışızdır altın iğne. Şöyle bir şey, bir makine var. Doktorum işte mesela bunu kullanıyor, yüzüme uyguluyor. Yüzüme bir sürü iğneler vuruyor. Öyle düşünün. Hani iğneler deliyor gibi yüzümü. Ama bunun dermaroller'dan farkı, mesela ben şey düşünüyordum önceden. İşte dermaroller yaptırırım, dermapen yaptırırım. Bunlardan farkı var. Çünkü altın maddesi iletken ve cilt altına iletken şekilde uyardığı için cilt kendini yenilemeye çalışıyor bir yandan. Yani bu dermapende kullanılan, dermaroller'da kullanılan iğnelerden değil. Bu arada dermaroller eskiden çok meşhur bir yöntemdi. Dermaroller şey biliyorsunuz hani rulo tarzında dönen iğneler. Onu bu arada ben kendim evde de yaptım eskiden. <laughs> Onları da bir ara anlatırım. Dermaroller dönen iğneler. Dönen iğneler yüzünden cilt hani çok fazla şey yapıyor, böyle strese uğruyor diyebilirim size aslında. Çok fazla uyarılıyor. Ama dermapen mesela tek başına bir kalem. Hani iğneyi vuruyor, çekiyor, iğneyi vuruyor, çekiyor ama altın maddesi kullanılmıyor dermapende de. Bu altın iğne ülkemize geldiğinden beri işte çok tutulan bir yöntem olmuş. Hani daha iletken olması altının vesaire gibi. Ve çok fazla hani cilde de tarif etmiyor açıkçası. Bir de PRP denen bir yöntem var. Bu da nedir? Tedaviden önce ben mesela bugün işte 9'da randevum var. Daha erken gidiyordum randevuya ve benden bir kan alınıyor. Makinede o kan ayrıştırılıyor. İşte büyüme hormonları ayrılıyor kanın. Kanın beyaz kısmı çıkarılıyor. Kırmızı şekilde kalmıyor. O beyaz kısmıyla beraber derma işte neydi o altın iğne uygulanırken bir yandan da dermapen uygulanmış oluyor. Yani kendi kanımla kendimi iyileştiriyorum gibi bir şey düşünebiliriz. Bunlar uygulandı yüzüme. Acılı mıydı? Aslında çok acılı bir yöntem değildi. Hani çok böyle ben şey düşünüyordum hep. Doktorum diyordu ki işte ağlayanlar oluyor bazen, işte gözünden yaş gelenler oluyor. Sen nasıl dayanıyorsun? Ben galiba buna dayanma sürecim şey oldu benim hep. Hep daha iyi olacak. İşte kalkacağım daha iyi olacak. Daha iyi gidecek. %10 bile iyileşme olsa benim için çok iyi diyordum. Ama benim iyileşmem galiba bir %40 bana etki etti en az. Ben öyle düşünüyorum. Ki görenlerden de ben böyle yorum aldığım için hatta belki %40'tan da fazla bir iyileşmem olmuştur. En azından şöyle hissediyorum. Eskiden işte bir şey sürmeden çıktığımda daha rahatsız hissederdim kendimi ama şu anda yine bir şey sürmeden çıktığımda yüzümü düz hissediyorum açıkçası. Şöyle mesela sürdüğümde ellerim düz iniyor yüzüm diyebilirim. Tabii hala çukurlar var. Bunun için böyle seneye yine başka bir tedavi düşünebileceğiz. Ama şu an size tavsiye edebileceğim iyi bir yöntem ve ben şunu fark ettim. Bu altın iğne, PRP tarzındaki tedaviler cildi çok fazla yeniliyor. Ben mesela işte cuma günü yaptırıyordum tedaviyi. Cuma günü işte yapılıyor, yüzüm kızarık. Çok fazla şey böyle hani neden ona Hassas, kızarık ve hafif böyle şiş gibi. Kendim çıktığımda şey gibi hissediyordum. Böyle işte Ajda Pekkan botoksu olur ya, yürüyorum falan böyle konuşurken bile şey dolgulu gibi hissediyordum. Neden dudağımı şişiriyorum matematik bilmiyorum ama konuşurken öyle oluyordu direkt. Ondan sonra işte sonra cilt yenilenmeye başlıyor ve şey hani 2-3 güne zaten o kızarıklık gidiyor. Ve ben şöyle bir şey yapıyordum. Yüzümü suyla yıkamıyordum. İşte cumartesi pazar oluyor zaten, evdeyim, dinleniyorum. Yıkamıyordum yüzümü şeyle. Sadece şeyler sürüyordum. Bepantol'un kremini sürüyordum. Hani Bepanten'in. Böyle cildimi işte korusun biraz daha diye. İşte kabuklaşmaları korusun diye. Sonra morarma olabiliyor iğnelerin bıraktığı izlerde. Oralar için bir krem verdi doktorum. Hani morarma olursa diye. Onu kullandım. Öyle geziyordum yani 2-3 gün kızarık. Sonrasında iyileşiyordu yani. Hiç, hatta o gün bile işe gidiyordum ben. Cuma sabahtan yaptırıyordum. Sonra işe geçiyordum. Hani ne oldu yüzünüze falan diyorlardı. Diyordum tedavi oldum o kadar. Hani şey eskiden mesela olsa işte kızarık çıkmayayım, şöyle çıkmayayım derdim belki. Ama şimdi hep o iyileşmenin verdiği umutla beraber hani motivasyonumu korudum açıkçası. Ve bu şekilde bitti tedavimiz. Sonra benim altın iğneyle tedavim bu şekilde geçti. Size şuraya veya şuraya bilmiyorum bir yere koyacağım. Altın iğnenin öncesi ve sonrasında, yani benim tedavinin öncesinde çekilmiş yandan fotoğrafım ve tedaviden sonra çekilmiş yandan fotoğrafımı koyacağım size. Belki hani yaptırmak isteyen vardır, bir ilham olur. Ve duyduğum kadarıyla, öğrendiğim kadarıyla bu tedavide şöyle bir etken var. Mesela tedavi bitiyor, aylar geçiyor. Sizin cildiniz hala yenilenmeye devam ediyor bir yandan. Mesela ilk 2 ay, 3 ay hala cildiniz yenileniyor. Ve ben bunu hissediyordum şöyle şuralarımda falan, işte buralarımda. Hani cildim daha doluyor gibi hissediyordum. Öyle. Sonra bunlar geçti başımdan. Bir yandan işte devam ediyorum her şeye. Bakıyorum bir neler yapıyorum. Tedavim böyle sonuçlandı. Yani sivilce sorunu çeken, bu Roaccutane tedavilerine olan, sonrasında iz kalan kişilere önerim altın iğne yaptırmaları olacaktır. Biraz daha eskide kalan işte dermaroller, dermapen gibi tedaviler biraz es geçilebilir galiba günümüzde. Sonrasında fraksiyonel lazer diye bir yöntem de var. O da uygulanabilir. Ben mesela seneye onu uygulatmayı düşünüyorum eğer imkanım olursa. Böyle sizinle bunları paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.